Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda bu akşam oyuna yeni gelecek Prime İkon ve haftanın takımı oyuncularına bakacağız. Ekstradan videoda beş hesapta yüz altı artı U C L oyuncu paketlerini açacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Hiç zaman kaybetmeden şu an ilk olarak yüz on genlik Prime ikonlara baktığımız zaman burada yüz on genlik merkez ofansif orta saha kısa pas boostu ile Riquelme'yi görüyoruz. Devamında şut boostu ile Santrafor Ferran Torres var. Yine aynı şekilde yüz on gen. yüz on genlik sağ bek bu kez gerçekten alışık olmadığımız bir kart. Hep e, stoper kartını görüyorduk ama bu kez sağ bek Carles Puyol geliyor. Hız boostuna sahip. Bir diğer yüz on genlik Prime ikona baktığımızda Gerrard'ı görüyoruz. Görüş boostuna sahip ve zayıf ayağı dört. yüz on genlik Prime ikonlar bitti. Şimdi sırada yüz on bir genlik Prime ikonlar var. İlk olarak merkez defansif orta saha Fernando Hierro'dan bahsetmem gerekiyor. Top kesme boostuna sahip, zayıf ayağı dört. Hemen ardından Hollandalı santrafor Patrick Kluivert geliyor ve kendisi hedef oyuncu boostuna sahip. yüz on bir genlik son Prime ikonumuz Schweinsteiger görüş boostuna sahip ve zayıf ayağı dört. Oyuncu özelliklerini teker teker incelemek isteyen oyuncular siteyi kontrol edebilir. Geriye son iki tane Prime ikon kaldı. yüz on iki genlik ikonlardan bahsediyorum. Sağ orta kontra boostuna sahip Beckham geliyor ve son olarak burada sağ bek Zanetti'yi görüyoruz. Kendisi reaksiyon boostuna sahip. Bu akşam oyunda göreceğimiz Prime ikonlar işte bu şekilde. UEFA Şampiyonlar Ligi etkinliğinde bulunan takaslara geleceğini düşünüyoruz. Hemen ardından bir diğer etkinlik haftanın takımı etkinliğinde bakalım bu hafta bizleri hangi oyuncular bekliyor. Sadece ilk on bir oyuncularına bakacağız. yüz dört genlik stoper De Ligt'i görüyoruz burada. Almanya Ligi'nden ve kendisi güç boostuna sahip. Dengeli boostları sol bek Acuna geliyor. İspanya Ligi'nden kalecimiz var burada. bir numara boost doksan dokuz genlik Donnarumma. Premier Lig Manchester City takımından sol kanat Grealish doksan sekiz gen doksan yedi genlik merkez ofansif orta saha. Almanya Ligi'nden kısa pas boostları Wirtz'i görüyoruz. İtalya Ligi'ne geçtik şimdi. Burada Di Lorenzo var. doksan altı genlik sağ bek reaksiyon boost'u. doksan beş genlik Mario Hermoso'ya baktığımızda markaj boost. doksan dört genlik Milinkovic Savic var burada. Görüş boost'u. Yavaştan sonlara doğru yaklaşırken artık geriye sadece üç tane oyuncu kaldı. Hedef oyuncu boostları Almanya Ligi'nden doksan üç genlik Thuram, doksan iki genlik Meo Uribe uzun pas ve son olarak doksan bir genlik sol orta Bouanga kendisi top sürme boostuna sahip. İlk on bir haftanın takımı oyuncuları işte bu şekilde. Oyuna geldiğimiz zaman ilk olarak teker teker hesaplarda bir paket açılımı yapmak istiyorum. Buradan Fener Festivali etkinliğinde özel hediyemiz var bir tane yüz dört artı oyuncu paketinde bakalım beş hesapta hangi oyuncular çıkacak. Şu an yola gidiyoruz yüz dört artı, bakalım yüz beş genlik falan mı oyuncu çıkacak. Merkez defansif orta saha Arsenal takımından buradan yüz beş genlik Elneny çıktı. Şampiyonlar Ligi etkinliğinde yüz altı artı önemli taşıma paketine geldik. Burada yüz dokuz genlik bir oyuncu bekliyorum. Bakalım hangisi çıkacak. Şu an yola gidiyoruz. Portekiz bayrağı, Santrafor ve buradan bakalım kaç genlik oyuncu çıkardık. yüz altı genlik Andre Silva çıkmış. Bir diğer hesaptayız şu an ve yine aynı şekilde diğer hesapta olduğu gibi Tüm hesaplarda Fener Festivali etkinliğinde bulunan ücretsiz paketi açacağım ve hemen ardından aynı şekilde yüz altı genlik U C L etkinliğinde paketleri de açacağız. Ücretsiz paketi hemen açıyorum. Özel hediye paketimiz. Yola gidiyoruz şu an. yüz dört artı yine aynı oyuncu sanırsam. Evet, merkez defansif orta saha. Ee, zaten az önce gördük oyuncuyu. Diğer hesap ekranlarınızda görmüş olduğunuz oyuncu çıktı zaten. Şampiyonlar Ligi paketindeyiz ve hemen bu paketi açalım. Güzel bir oyuncu bekliyorum. Yüksek yani bir oyuncu. İspanya bayrağını gördüm. Sol bek geldi buradan. Chelsea takımından kaç genlik oyuncu acaba? yüz altı genlik oyuncu çıktı. yüz altı artı olmasına rağmen yine çok fazla şanslı değiliz maalesef. Hiç şanslı değiliz. yüz altı genlik sadece oyuncu çıkıyor. Üçüncü hesaptan videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. yüz dört artı burada pakete baktığımız zaman iki tane yüz dokuz genlik oyuncu görebiliriz. Maalesef bu pakette yola gitmedik şu an. yüz dört genlik sadece sol kanat Elanga çıktı. Diğer hesaplarda olduğu gibi yine yüz altı artı oyuncu paketini açacağım. Fener Festivali'nde şanslı olmadık maalesef. Sadece yüz dört genlik oyuncu çıktı. Peki bu pakette şanslı olacak mıyız? Olmadı maalesef. Sağ kanat ve buradan yüz altı genlik Lozano çıktı. Artık maalesef son iki hesap kaldı geriye. Fener Festivali yine aynı şekilde burada yeni oyuncuları da görebilirsiniz. Hatta ücretsiz pakete dokundum ve bakalım yola gidiyoruz. Güzel bir oyuncu. Buradan sağ bek karşınızda kaç genlik oyuncu? yüz beş genlik Atal çıkardık. Açmış olduğumuz paketlerde maalesef iyi oyuncular çıkmadı. Bu akşam artık bu paketler yenileniyor ve bir an önce yüz altı artı bedava U C L paketlerini açmayı lütfen unutmayalım. Almanya bayrağını gördüm. Merkez ofansif orta saha. Burada kaç genlik Götze'yi çıkardık o zaman? yüz altı genlik bir kart. Yedek hesapta yıldız biletindeyim şu an ve bileti bitirmek için sadece geriye son on ödül kaldı. Ve burada bulunan yüksek genli oyuncu paketlerini sizlerle almak istiyorum. İlk olarak yüz bir artı oyuncu paketinden yüz üç genlik oyuncu. Devamında altmışıncı ödüle geldik buradan. Maalesef sadece yüz bir genlik oyuncu. Burada gerçi çok fazla yüksek genli bir oyuncu çıkmıyor. İşte bu sebepten dilerseniz ödüllerin tümünü hemen bir alalım. Teker teker paketleri açacağım. Belki yola gidebiliriz. Şu an bekliyorum. Hayır, yola falan gitmedik. İlk olarak kullanıcı logosu aldık. Devamında gülen yüz forması, bin iki yüz cevher, bir milyon yedi yüz elli bin jeton. Antrenman aktarım öğelerine zaten tüm hesapta ihtiyacım var. Yıldız biletinden toplam altı tane kaleci derece öğesi, defans derece öğesi var burada sadece iki tane, orta saha aynı şekilde iki tane ve forvet derece öğesi bu kez dört tane aldık. U C L puanları çok fazla yok maalesef yıldız biletinde ama bedava bölümden yetmiş U C L puanı. Bir tane stadyum fişi, bu stadyum fişi sayesinde mağazadan bedava bir şekilde stadyum fişlerini harcadıktan sonra bir stadyum satın alabilirsiniz. Bu sıra geldiğimiz zaman zaten biliyorsunuz tümünü aç diyelim hemen. Şuradan oyunculara bakmak istiyorum. Burada sadece yüz üç genlik en yüksek gene sahip oyuncumuz yüz üç genlik sağ orta olmuş. Az önce de gösterdiğim gibi artık burada yıldız bileti bitiyor ve ben yıldız biletini satın almayı düşünmüyorum. Belki on beş gün sonra yeni gelecek yıldız biletini sizlerle satın alabilirim.
Çünkü zaten premium bölümüne baktığımızda Van Persie dışında güzel bir ödül yok. Ana hesaba geldim şu an ve artık bu videoda son paketleri açacağız. Fener Festivali ilk olarak paketini açıyorum. Hadi bakalım. En azından son hesapta iyi bir oyuncu bekliyorum. Merkez defansif orta saha Arsenal takımından yine aynı oyuncu, yüz beş genlik oyuncu çıktı. Şampiyonlar Ligi etkinliğinde son paketimiz Almanya bayrağı tekrardan merkez ofansif orta saha yine aynı oyuncu, yüz altı genlik yedek hesaba çıktı zaten oyuncu. Değere baktığımızda oyuncu değeri üç milyon ama bu kartlar açık artırmaya kapalı. Devam et diyelim ve artık bu akşam burada tüm ödüller tekrardan yenilenecek. Ödülleri almayı lütfen unutmayalım. Bölümde haftalık sınırlı ödül paketimiz var. Bu paketler sayesinde her hafta bedava dört tane U C L anahtarı ve sağ tarafta tam tamına dört tane şampiyonluk yolu bileti alabilirsiniz. Bu akşam bakalım final maçını bitirdikten sonra alacağım U C L kupası sayesinde toplam üç U C L kupasına ulaşacağım ve hangi oyuncuyu alacağımı şu an düşünüyorum. yüz dokuz genlik stoper Rüdiger almak istiyorum. Sizler hangi oyuncuları alacaksınız? Şöyle yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi yirmi iki sıfırda etkinlikler yenilendiği anda oyuna yeni gelecek oyunculara baktık ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Toplam beş hesapta on paket açtık. Çok fazla şanslı bir paket açılımı olmadı ama olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FIFA Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.